Gaddar maalesef final kararı aldı. Resmi tanıtım geldi. Her ne kadar final olmasın diye tüm sosyal medya platformlarında ses getirsek de, ekip final sahnesini önceden çektiğinden senaryoyu bozamadı. Gelelim final sahnesinin nasıl biteceğine, fragmandan da gördüğümüz üzere müdür patrona, kızına karşı Enver ve Dağhan'ı teslim ediyor. İlk öncelikle şunu söyleyelim, büyük bir ters köşe izleyeceğiz. Aldığımız bilgilere göre bu adamın sahte patron olduğu söylenmekte. Bir de müdürün Dağhan ile Enver'e silah tuttuğu sahnede ekibin diğer üyesi Kurt yok. Kurt karakteri dizinin başından beridir bizlere gösterilmiş aslında gizemli bir karakter, şirketle ilgili farklı bir bağlantısı var ve o durumdan Dağhanları kurtarması beklenmekte. Ekber dediğimiz gibi hayatına son veriyor. Dizinin son sahnesinde ise ufak bir zaman geçimi yaşanacak ve muhtemelen dört yıl sonrasına zaman sarkacak, böylesine güzel bir dizi kısa bitiyor. O nedenle yüzde yüz mutlu son olacaktır. Evet, Gaddar'ı sevdiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sayımızı göstermiş oluruz, benzer bir dizi yapabilirler. O nedenle Gaddar'a ait tüm videoların, fotoğrafların, tweetlerin beğeni ve etkileşim alması çok önemli. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.